Adıyaman'da virajı alamayan kum yüklü kamyon park halindeki iki tıra çarparak devrildi. Kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Kaza anları ise yakındaki akaryakıt istasyonunun güvenlik kameralarına yansıdı. Kaza Adıyaman Gölbaşı Karayolu Börgenek rampasında meydana geldi. Kum yüklü hafriyat kamyonu virajda kontrolden çıkarak önce yol kenarındaki bariyerlere, sonra da akaryakıt istasyon alanındaki otobakım bölümünde park halindeki iki tıra çarpıp tarlaya devrildi.
Bir ay önce babası. Satma da yapmayın abi.
Feci kaza esnasında tırlardan birisini yıkayan Cihan Özkan hayatını kaybetti. Kamyon şoförü ise ağır yaralı olarak Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anı ise akaryakıt istasyonunun güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kamyonun kontrolden çıkarak önce bariyere ardından park halindeki tırlara çarpma anları yer aldı. Börgenek Köyü muhtarı Mehmet Ali Çoban ve vatandaşlar Börgenek rampasındaki virajda sürekli kazaların olduğunu belirterek daha fazla kaza olmasının önüne geçilmesini istedi.
Bugün Börgenek'te acı bir şey yaşadık. Trafik kazası yaşadık. Yukarıda gelen yüklü kamyon direktmen petrola geldi. Petrolde iki tane tır yan yanda doğru ikisinin arasından aşağı gitti, biçti gitti. Burada bir ölümümüz bir de yaralımız var. Acil şifalar diliyoruz. Bizim en büyük sorunumuz karayollarına ve defalarca dilekçe verdiğimiz halde şu virajın kaldırılması için ve bölgede girişinin kaldırılması için çok feci kazalar meydana geliyor. Yılda en aşağı 6-7 tane kaza geldiğini biz defalarca yetkililerimize, büyüklerimize ilettik. Maalesef bugüne kadar hiçbir önlem alınmadı. Önlem alması için gereken Karayollar Bölge Müdürlüğü'nde, milletvekillerimize, valilerimize rica ediyoruz bu virajın kaldırılması için.
Ben de acilen bizim o köyün virajının burada kaldırılmasını istiyoruz. Sene 2019-2020'de yine buraya kamyonlar girdi, yüklü kamyonlar, insanlarımız zor zor kurtuldular. Acilen bu virajın burada kaldırılmasını istiyoruz. Bugün bir ölü bir yaralı var. Yazık değil mi? Onlara yaralıya Allah'tan rahmet, ölüye Allah'tan rahmet, yaralıya şifa diliyorum.
Ben de aynısını diyorum. Bu virajın kaldırılmasını istiyoruz.
Bölgene girişi var.
Bölgenin girişinde yetkililerimize sesleniyoruz. Sesimizi duysunlar, gerekeni yapsınlar inşallah. Ölüye Allah rahmet eylesin.
Araç yukarıdan süratli bir şekilde geldi, virajı alamadı. Ondan dolayı direkt bizim petrolün bariyerlerine girerek buradan şuradan Türk bayrağının olduğu yerden bizim şoförü ezerek direktmen karşı taraf aşağı araziye uçtu. Burada çok sürekli kaza oluyor. Biz bu yolun virajın düzeltmesi için Ulaştırma Bakanlığı'na, Karayolları'na hepsine başvuru yaptık. Evet, aracını yıkıyordu.
Cihan aracını yıkıyordu. O arada Allah rahmet eylesin.